Herkese merhabalar. Değerli arkadaşlar, bugün sunumumu tek başıma yapmaya çalışacağım. Ee, Seda Hanım rahatsızlığı sebebiyle katılamıyor. Öncelikle kendisine geçmiş olsun e, diliyoruz ve acil şifalar dileklerimizi iletiyoruz. E, bildiğiniz gibi haftanın ortasındayız ve oldukça da hareketli bir haftanın ortasındayız. Tarihi zirve seviye görüldü. E, ancak e, hafta başında tarihi zirve seviye görüldükten hemen sonra da e, bir takım kar satışlarının geldiğini gözlemliyoruz. E, gelin isterseniz teknik olarak bu durumu değerlendirmeye çalışalım. Ne, neredeydi endeks, ne oldu, neler yaşandı, bundan sonra da neler yaşanabilir? Bunlar üzerine e, teknik analize dayalı düşüncelerimi paylaşmaya çalışayım. Müsaadenizle öncelikle grafiğimi paylaşmaya çalışayım. Her zaman olduğu gibi. Umarım şu anda ekrana yansımıştır. Burada altmış dakikalık, altmış dakikalık yani saatlik verilerle e, endeksin e, izlemiş olduğu seyir görülüyor değerli arkadaşlar. üç Ocak'tan, üç Ocak tarihi zirvesi, bir önceki tarihi zirve beş bin yedi yüz beş puan seviyesinden sonra saat saat neler yaşandığı işte yılbaşından bu yana burada e, grafikte yansımış vaziyette. Bu ekranda görmüş olduğunuz sat, al gibi bir takım e, sinyaller var. Bunu e, Twitter'da beni takip eden e, değerli takipçi arkadaşlarım gayet yakından bildiği gibi pozisyona giriş, pozisyona çıkış şartı şeklinde e, kısa vadeye dönük, kısa vadeli yatırımcılar için, özellikle kısa vadeli yatırımcılar için üzerine basa basa söylüyorum. Risk algısı daha yüksek, kısa vadeli yatırımcılara, yatırımcılara yönelik takip etmekte olduğumuz bir sistem var. Yine teknik analize dayalı. Buradan gelen sinyalleri elimden geldiğince paylaşmaya çalışıyorum. Bu noktada hemen biraz da eğitim niteliğinde şöyle bir şey söyleyebilirim. Teknik analizin hep genelde geleceği bilen, kahin, böyle sihirli bir küre var ve gelecekte oluşacak çubukları, gelecekte oluşacak mumları, gelecekte oluşacak fiyatlamaları daha bugünden bilen bir analiz yöntemi gibi bahsedilir. E, halbuki böyle durum değildir. Gelecek, e, gelecekte oluşacak haber akışı, piyasanın bunu nasıl fiyatlayacağı bilinebilecek bir şey değil. Ancak teknik analiz e, geçmişte yaşanan fiyat hareketlerine bakarak ve geçmişte oluşan fiyatları bir bütün kabul ederek e, içinde bulunduğumuz fiyatı, e, fiyatın içinde bulunduğu trendi her şeyden önce tespit etmek için vardır. Ve bu trend değişimlerinde, e, trend değişimlerinden de yararlanmak için vardır. Bunun için de stratejiler oluşturmak için vardır. Belirli yükselişte belirli destekler kırılmadıkça yükselişin devam edeceği varsayılır. Düşüşte belirli dirençler aşılmadıkça e, düşüşün devam edeceği var, e, varsayımı vardır. Trend dönüşümü olduğunda da E, o trende uygun pozisyonlanmak için vardır. Öncelikle bu tip bir kısa hatırlatmayı da yapmak lazım. Dolayısıyla bu pozisyona giriş şartları, pozisyona çıkış şartları sürekli olarak paylaşmaya çalıştığım bir şey kısa vadeli yatırımcılar için. Bunu bir kez daha hatırlatmaya çalışayım. Şimdi değerli arkadaşlar, üç Ocak'tan yirmi beş Mayıs'a yaşanan bir süreç var. Neydi bu süreç? Oldukça yirmi hafta boyunca, e, aklımda kaldığı kadarıyla yirmi işlem haftası boyunca aslında özellikle orta uzun vadeli yatırımcılar için oldukça sıkıntılı bir süreçti bu. Çünkü endeks beş bin yedi yüzden dört bin dört yüzlere kadar, kabaca söylüyorum rakamları, bir e, düzeltme süreci içindeydi. Düzeltme süreci olduğunu da e, o günde e, yılbaşından bugüne kadar yaptığımız tüm yayınlarda e, özellikle altını çizmeye çalışmıştım. Düzeltme süreciyle düşüş arasında şu fark vardır. Düzeltme sürecinde kendinden önceki yükseliş döneminin belirli bir yüzdesini geri verir ve yeni tarihi zirvelere adaydır. Düşüş süreci ise e, tam tersine yeni dipler oluşturur ve çok daha uzun sürer, e, çok daha can yakıcıdır. üç Ocak'tan yirmi beş Mayıs'a kadar yaşanan süreç bir düzeltme süreciydi. Bu düzeltme sürecinin yapısının ne olabileceğine yönelik çeşitli e, videolar paylaşmıştık. Sürekli olarak bu, bu yapının, bu düzeltme süreci yapısının ne olabileceğini düşün, e, düşüncelerimizi paylaşmıştık. Hatırlayacak olursanız bir üçgenden bahsetmiştik. E, aynı şekilde bir double three senaryosundan, hatta triple three senaryolarından bahsetmiştik. Önceki videoları izleyecek olursanız bütün bunları aslında e, çok daha iyi değerlendirebilirsiniz. Peki ortaya ne çıktı diye baktığımızda e, üç Ocak'tan yirmi beş Mayıs'a yaşanan süreçte e, burada önemli bir trik nokta var. E, hatırlayacak olursanız işte altı Şubat'ta yaşadığımız e, büyük acılara bizi sevk eden e, deprem felaketinin hemen ardından borsa yedi Şubat'ta işlemleri açılmıştı. yedi Şubat'ta borsa düşmüştü. sekiz Şubat'ta da yine borsa işlemleri açıktı. Ee, ve endeks dört bin yüz seksen altı puan seviyesine kadar gün içinde düşmüştü. Daha sonra gelen e, karar neticesinde sekiz Şubat işlemleri iptal edilmişti. Bir yaklaşım der ki e, iptal de edilmiş olsa dört bin yüz seksen altı seviyesi görüldü. Dolayısıyla bunu grafik üzerinde işaretlemek gerekir. E, şimdi baktığımızda ekrana işte sekiz Şubat'ta dört bin yüz seksen altı seviyesinin görüldüğü nokta burası. Yani sekiz Şubat dibi burası. Bu noktayı sanki hiç iptal edilmemiş gibi varsayacak olursak, ki bunu geçen haftaki videoda e, uzun uzun izah etmeye çalışmıştım. Bir kere daha anlatmaya çalışayım. üç Ocak'tan sonrasına baktığımızda sekiz Şubat'ta dört bin yüz seksen altıya gerilediğimizi, sekiz Şubat'tan sonraki günlerde dokuz Mart'ta endeksin beş bin beş yüz üç puan seviyesine ulaştığını, oradan daha sonra yaşanan süreçte üç Mayıs'ta dört bin üç yüz on bir puan seviyesine gerilediğini, buradan birinci tur seçim öncesi, Cumhurbaşkanlığı birinci tur seçim öncesi on iki Mayıs'ta dört bin dokuz yüz seksen üç puan seviyesine ulaştığımızı, ancak birinci turdan sonra ikinci tur öncesinde yirmi beş Mayıs'ta dört bin dört yüz üç puan seviyesine kadar gerilediğimizi gözlemliyoruz. İşte bu yaşanan ağır dalgalı süreç, uzun uzun anlatıyorum, kusura bakmayın ki iyice anlaşılsın diye, teknik açıdan aslında bir üçgen formasyonu olarak değerlendirilmekte. Daha net gösterebilmek için ayrıca e, teknik analize gönül vermiş insanlara bunu daha net gösterebilmek için üçgen formasyonları Elliott dalga teorisinde de klasik teknik analizde de önemli bir yer kapsar ve geleceğe dair e, önemli sinyaller veren formasyonlardan bir tanesidir. Bunun e, şey öncesinde, yukarıya doğru aşılma öncesinde tespit edilmesi aslında oldukça da e, karlı e, alım satım stratejileri oluşturulmasını sağlar. Burada görüldüğü üzere A dalgası, B tepki dalgası, C düşüş dalgası, D yükseliş dalgası, ardından E düşüş dalgasıyla yapının tamamlanacağı düşünülür. Bu bir simetrik üçgen, yükselen bir e, dipler, alçalan tepeler sonrasında e, bir üçgen formasyonu oluşmuş idi. yirmi beş Mayıs sonrası, yirmi beş Mayıs'taki en son dip sonrası da seçim belirsizliğinin ortadan kalkmasıyla birlikte, ki bu da yine rehber ilkelerden bir tanesidir. Ee, bu e, üçgen formasyonunun aşılması ya da kırılması sonrasında çok sert yükseliş veya düşüşler beklenir. Çünkü büyük bir belirsizliğin olduğu dönemlerde ortaya çıkar. Belirsizlik sonrası da o sıkışıklık bir anda bir patlamaya yol açar. E, teknik açıdan e, yine bakıldığında B D çizgisinin aşılmış olması bizi e, bir anda tarihi zirvelere taşıdı. üç Ocak'tan yirmi beş Mayıs'a yaklaşık yirmi hafta süren sıkışıklık sonrasında dört bin dört yüz dörtten tarihi zirve olan beş bin yedi yüz otuza ulaşmamız üç hafta sürdü. yirmi haftalık bir sıkışmanın ardından üç haftalık bir atak dalgası geldi. Peki bundan sonra tarihi zirve görüldü. Acaba bundan sonra e, yükseliş tamamlandı mı? Elbette bunu şu an için söylememiz e, çok zor. E, teknik açıdan yine kısa vadeli yatırımcılar ve ayrıca orta uzun vadeli yatırımcılar olarak ayırmak gerektiğini düşünüyorum. Kısa vadeli yatırımcılar açısından bakıldığında dün yaşanan satışlarla beş bin beş yüz seksen puan desteğinin kırılması e, bizim takip ettiğimiz sisteme göre bir sat sinyali oluşturmuştu. Bu arada bizim takip ettiğimiz sistem deyip duruyorum. E, bu da böyle çok gizli kapaklı bir sistem değil. E, özellikle Matrix kullanıcıları için söyleyebilirim. E, diğer e, platformları bilmiyorum. Ancak e, mesela bir M O S T indikatörümüz var. Bu indikatör bize endeksin belirli geri çekilmelerinde e, trend içi hareket olarak gözlemliyor. Belirli noktanın altına inilmesi halinde de sat sinyali üretiyor. İşte M O S indikatörü e, üç günlük üstel hareketli ortalamanın yüzde iki altı, yüzde iki üstü şeklinde standart olarak yerleştirilmiş Matrix'te. Burada çeşitli ayarlamalar yapmak da mümkün. Eğer diğer e, analiz daha ince detayları takip edemiyorsanız en azından alsat stratejisi geliştirebilmek için e, M O S indikatörünü kullanmak hiçbir şey kullanmamaktan çok daha iyidir kısa vadeli yatırımcılar için. İşte M O S indikatörümüzün yirmi beş Mayıs'ta endeksin dört bin beş yüzlü seviyelerin üzerine çıkmasıyla birlikte al sinyali ürettiğini, e, bu dönem boyunca yani yirmi beş Mayıs'tan on iki Haziran'a kadar yaşanan seans içi geri çekilmeler olduysa da bu geri çekilmeler esnasında tut pozisyonunu koruduğunu, ancak sat sinyalinin dünkü satışlarda belirli destekler kırılınca beş bin beş yüz seksen seviyesi kırıldığı anda geldiğini gayet net gözlemleyebilirsiniz. Benim kendi takip ettiğim sistem sadece M O S indikatörüne dayanmıyor. Ama hiç olmazsa bir stratejiniz olması için M O S indikatörünün oldukça faydalı bir indikatör olduğunu e, söyleyebilirim. Tekrar konumuza dönecek olursak M O S indikatörünü kaldırayım. Bu trend çizgisi, daha doğrusu bu formasyon üçgen yukarı doğru aşıldıktan sonra yatay dirençlerimiz vardı. İşte dört bin dokuz yüz seksen üç önemli yatay dirençlerden bir tanesiydi. beş bin yüz doksan sekiz önemli yatay dirençlerden bir tanesiydi. beş bin beş yüz üç önemli yatay dirençlerden bir tanesiydi. Bunları oldukça güçlü bir şekilde geçmişte aştık ve tarihi zirveye ulaştık. Şimdi eğer bu bir üçgen formasyonuysa, bundan sonrası için konuşacak olursak, bu bir üçgen formasyonuysa formasyon hedefinin hesaplanmasının çeşitli yöntemleri var. Formasyon hedefine ulaşılacağı düşünülür her şeyden önce. Ee, hemen olmasa da belirli bir zaman dinlendikten sonra endeks ileride mutlaka formasyon hedefine ulaşacağı düşünülür. Ancak bu da işte teknik analizin belki de zenginliği, teknik analizin belki de güzelliği. Burada farklı teknik analistler arasında farklı yaklaşımlar vardır. Farklı kabul görmüş yaklaşımlar vardır formasyon hedefi hesaplanmasında. Biraz da ondan bahsedeyim. Bazı teknik analistler bu üçgenin alt ve üst sınırını belirledikten sonra yukarıya doğru aşılma halinde alt çizginin paralelini, bu çizginin paralelini üst tepe noktasına taşırlar ve endeksin, daha doğrusu ilgili finansal ürün her neyse o finansal ürünün aşılma sonrası zamana yayılan düzeltmeler yaşasa da eninde sonunda üst çizgiyle bulaşacağını, buluşacağını öngörürler. Dolayısıyla bu e, eldeki formasyon hedefi hesaplamalarından bir tanesi. Farklı yöntemler var demiştim. Bazı teknik analistler e, bu tip bir üçgen sonrası, bir simetrik üçgen sonrası yukarı aşılma halinde formasyon hedefini daha agresif hesaplayabilirler. Nedir bu agresif hesaplama? İşte lineer e, skalada genelde bu yapılır. E, üçgen derinliği kadar e, bu üçgen e, derinliği alınır ve işte şeye taşınır, aşılma noktasına taşınır ve o zaman e, işte altı bin küsürlü, altı bin dört yüzlü, altı bin beş yüzlü rakamlara e, ulaşmak mümkün. Bunu logaritmik skalada da e, aynı şekilde e, yaptığınızda çok daha agresif bir takım e, hedeflere ulaşmanız mümkün. altı bin beş yüzlerin üzeri, yedi binler, yedi bin yüzler. E, yani dediğim gibi üçgen formasyonu hesaplanmasında farklı yöntemler var. Ben çok daha mütevazi bir yaklaşımla alt e, paraleli, alt çizginin paralelini yukarıya taşınması gerektiği taraftarıyım. E, bu açıdan altı bin rakamlar aslında bu üçgen formasyonu hedeflerinden bir tanesi. Ancak kısa vadeli yatırımcılar için baktığımızda dün bir sat sinyali geldi. Bu da gayet normal. Çünkü yirmi beş Mayıs'tan on iki Haziran'a kadar yaşanan süreçte yüzde otuzdan fazla, yüzde otuza yakın bir prim gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Dolayısıyla endeks şu an için bir düzeltme süreci geçiriyor. Yataydan gelen beş bin yedi yüz civarında, önceki zirve civarından satışlar gelmesini doğal karşılıyorum. Yeter ki bu e, önümüzdeki üç beş gün içerisinde bir düzeltme süreci olarak kalsın. dört bin dört yüzden dört bin dört yüz dörtten beş bin yedi yüz otuz puan seviyesine ulaşan endeksin geri çekilme e, seviyeleri nereler, nereler olarak diye, e, nereler olabilir diye baktığımızda e, Fibo'dan yararlanıyoruz. Bu çerçevede e, dipten tepeye Fibo çekiyoruz ve eğer kar realizasyonuna yönelik satışlar biraz daha ağırlık kazanacak olursa nerelere gerileyebilir diye ölçümlüyoruz. E, bu anlamda işte altta beş bin üç yüzlü rakamların ilk etapta destek olacağını, beş bin üç yüz desteklerin desteğinin altında yüzde otuz sekiz nokta ikilik beş bin iki yüz kırk desteğinin olduğunu, onun daha altında da beş bin yüzlü rakamlar olduğunu söylememiz mümkün. Ancak bu da e, böylesi bir hareket yaşansa dahi bunun e, yirmi beş Mayıs dört Haziran arası, özür dilerim, yirmi beş Mayıs on iki Haziran arası yaşanan yükselişin bir düzeltmesi olması, bu düzeltmenin bu söylediğim sınırlar içinde kalması ve tekrar e, önümüzdeki dönemde yönünün yukarı dönüp formasyon hedefi olan en azından altı bin rakamlara doğru ulaşabileceği düşünülür. E, bu çerçevede e, açıkçası piyasayı takip etmek gerekir diye düşünüyorum. E, peki e, kötü bir olasılık var mı? En kötü olasılık ne olabilir diye baktığımızda tabii ki en kötü olasılık endeksin yirmi beş Mayıs'tan on iki Haziran'a kadar yaşadığı yükselişin ardından tamamen atak dalgasını düzelt, atak dalgasını tamamlaması ve e, kanal alt çizgisine doğru gerilemesi söz konusu olabilir. Bu kısmı orta uzun vadeli yatırımcıları çok ilgilendiriyor. Değerli arkadaşlar, unutmayın ki orta uzun vadede bakıldığında iki bin yirmi yılındaki Mart dibinden beri yükseliş kanalı içerisindeyiz. Bizi bu kanal buralara getirdi. Bu kanalın şu anda aşağı yönde kırılacağına dair şu dakika itibariyle elimizde bir veri yok. Ancak veriler birikir. Bu düzeltme süreci ileride derinleşir ve belirli destekler kırılacak olursa işte o zaman artık orta uzun vadeli yükseliş umutlarının tükendiğini söylememiz gerekecek. Şu dakika böyle bir şey yok ama bunu da şimdiden söylememiz gerekir ki e, buna göre de piyasa takip edilsin orta uzun vadeli yatırımcılar tarafından. Bu çerçevede bakıldığında ben altta dört bin dokuz yüzün artık orta uzun vadeli yatırımcılar için stop loss olarak kullanılması gereken bir seviye olduğunu e, düşünüyorum. dört bin dokuz yüz kırılmadıkça orta uzun vadede bu kanal içinde kalıp yeni yeni zirvelere ulaşma potansiyeli olacaktır. dört bin dokuz yüzün herhangi bir nedenle, herhangi bir teknik ya da temel bahaneyle kırılması halinde ise orta uzun vadede artık trendin tamamlandığını düşünmek durumunda kalacağız. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Bir kez daha özetlemek gerekirse orta uzun vadeli yatırımcılar için dört bin dokuz yüz puan seviyesi oldukça önemli. Ee, dört bin dokuz yüz kırılmadığı sürece önümüzdeki ilerleyen süreçte de e, orta uzun vadede e, yeni zirveler görülebilir. Kısa vadede ise öncelikle şu an için bir düzeltme süreci içerisindeyiz. yirmi beş Mayıs'tan on iki Haziran'a kadar yaşanmış olan yükselişin düzeltmesini yaşıyoruz. beş bin beş yüz seksen en son sat sinyali vermişti. Tekrar al sinyaline dönmesi için endeksin beş bin altı yüz elli sekiz direncini aşıp aşmadığını takip edeceğiz. Bu direnç gün ve gün, saat ve saat değiştiği için Twitter'dan takip etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Aşağı doğru geri çekilme ilk etapta beş bin üç yüzlü rakamlarda dengelenir umudundayım. Onun altında beş bin iki yüz kırk e, ve diğer seviyeler var. Fibo seviyelerini az evvel vermiştim. E, hepinize çok çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. E, haftaya görüşmek üzere. Selamlar, sevgiler.